Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Demir. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün Tek Blok 7. bölümüyle karşınızdayız. Ve işte her zamanki gibi adımız da burada. Şöyle, bu arada karakterimi değiştirdim, farkındasınız. Sizce nasıl olmuş yorumlardan yazabilirsiniz. Hatırlarsanız geçen bölümde, 6. bölümde ufak bir ev yapmıştık ama evin şurasında sandıklar kalmıştı. Ben bu sandıklardan kurtuldum arkadaşlar ve içeri aldım. Hatta bakalım. Evet, bu arada ekstradan 3. bir sandık daha ekledim. Neler olduğunu söyleyeyim. Bu sandıkta böyle tüm değerli eşyalarım var. Madenlerim filan. Bu sandıkta çoğunlukla bloklarım var. Bu sandıkta ise doğayla ilgili şeyler ve araç gereçlerim var. Bir de yemeklerim. Genel olarak geliştik. Bu arada bugün çok mutluyum arkadaşlar. Çünkü neredeyse 100 abone olduk. 97 aboneyiz. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen videolarımı izleyip yorum yapmayı unutmayın. Neyse, devam edelim. Bu arada fark ettiyseniz elimde blok tuttuğumda görünmüyor. Çünkü eli gizle modunu açtım. Daha rahat oluyor bence. Evet, adamımız burada. Ağacımız falan da büyümüş. Şimdi bunu kırmaya başlayalım. Ne çıkacak bakalım. Bu bölümde acaba ne yapsam acaba? Yani arkadaşlar bilmiyorum. Evimi biraz daha büyütürüm büyük ihtimal. Ben daha büyük bir evde yaşamak istiyorum çünkü. Ve daha fazla icat yapabilirim. Bu arada birkaç bölümdür söylediğim bir şey var. Hatırlarsanız bir tane tavuk makinemiz vardı. Bakın hatta burada hala. Ben buna jeneratör yapacağımı söylemiştim ama maalesef kuvars çıkmadı. O yüzden diğer jeneratörü yapacağım arkadaşlar. Yani ray jeneratörünü. Nasıl olduğunu biliyorsunuzdur. Videolarımı izleyenler bilir. Önceki seride göstermiştim. Şöyle. Ray yapmamız lazım önce. Birazcık şunlardan alalım. Ay, yanlış aldım. Heh. Şimdi elektrikli ray yapıyoruz. Sonra normal ray yapıyoruz. Hatta yazalım. Demir lazım. Hemen demirimizi alalım. Şöyle oluyor. O videoyu izleyenler bilir. İzlemeyenler için de zaten tekrar göstermiş oluruz. Güzel olur yani. Şunları toplayalım. Şimdi bu arada videonun sonlarına doğru size bir soru sorabilirim arkadaşlar. Random olacak. Daha sonra yorumlardan doğru cevap verene kalp atacağım arkadaşlar. Yani güzel olur. Şimdi bunları aldık. Elektrikli ray ve normal ray. Tavuklar da bana bakıyor. Ne bakıyorsunuz bana? Şimdi şu şekilde bir yer yapıyoruz. Gerekirse daha büyüğünü de yaparız. Böyle yaptık. Raylarımızı şimdi şuralara koyabiliriz. Hatta böyle yapalım. Bir de redstone meşalesi lazım. Böyle redstone gücü için.
Bir tane yapalım hatta. Evet, redstone meşalemiz oldu. Hemen buraya koyuyoruz. Tamamdır. Şu an jeneratörümüzün ana kısmı hazır. Bir de tabii vagon lazım. Şöyle vagonla yapalım hemen bir tane. Vagon için kaç tane demir lazımdı? 5 tane lazımdı. Şuralara falan bakalım vagon var mıymış? Yokmuş. Tamam. Maden arabasını yaptık. Şimdi gidiyoruz şuraya. Bakalım yeterince hızlı mı? Şimdi bakın bu burada dönüyor ya. Böyle sürekli enerji üretecek. Enerji ürete ürete doğru gerekli enerjiyi yapacağız. Yani bir de dedektör ray koyacağız şuraya bir yere. Arkadaşlar hatta bakın buraya koyarız. Şöyle bir şunu yapmayı deneyelim. Böyle burada sınırsız kere dönecek. Dur, aa, durmadı. Durdu. Hemen dedektör ray yapalım. Ne istiyor? Basınç plakası, redstone tozu. Ve demir. Alalım hemen. Şöyle. 6 tane. Bir de ekstra şey istiyordu, basınç plakası. Onun için de şurada var mıydı? Yok. 2 tane taş eritmemiz lazım. Taş eriterek basınç plakası yapacağız. Burada somon balığı da pişmiş. Oh. Güzel gider. O sırada taşlarımız pişerken arkadaşlar biz de şey yapalım. Blok kasalım. Bu arada okullar açıldı arkadaşlar. Herkese iyi başarılar diliyorum yani. İyi bir seneniz geçer umarım. Şu zombileri rahat bırakırsa devam edeceğim de. Heh. Umarım okulunuz iyi geçer arkadaşlar. Sınıflarınız iyidir. Herkese iyi başarılar diliyorum tekrardan. Biz de blok kasalım, güzel bir şey çıkacak mı acaba? Sonraki biyoma geçmek istiyorum artık. Taşlarımız pişmiş. Taşları pişiriyorum. Taş yiyeceğim. <laughs> Dedektör raylarımız hazır. Bunlar üzerinden bir şey geçince şey, yani vagon geçince şey oluyor. Burada redstone enerjisi oluşuyor. Arkadaşlar. Bakın mesela böyle koyalım, bakın üzerine durdukça kırmızı bir şey yanıyor. O redstone enerjisi. Burada dön döne burada redstone enerjisi üretip buranın tepesinde şey yapacak. Dağıtıcıyı aktive edecek. Şimdi şöyle yapmamız gerekiyor. Biraz da redstone tozu alacağız. Tabi bu arada ben bu mekanizmayı daha sonra daha da geliştireceğim. Ama şimdilik böyle olacak maalesef. Böyle olacak, olabilir anca. Şimdi böyle böyle en yukarılara kadar çıkacağız. Bu arada videoyu daha heyecanlı bir giriş yapmak istedim çünkü artık videoda daha fazla heyecan olsun istiyorum. Yani mikrofonum da daha iyi oldu zaten. Şimdi böyle yaptık da bu buradaki redstone'lar çalıştırıyor mu? Yok, çalıştırmıyormuş. Şöyle yapmamız gerekiyor o yüzden.
Bak böyle de olmuyor. Dur dur. Birazcık işimiz zorlaştı arkadaşlar maalesef. Bir blok ileri almam gerekiyor bunu. Böyle. Sonra böyle. Böyle. Heh, böyle oldu işte. Mükemmel oldu. Şimdi bir deneyelim. Evet. Buradaki tavuk makinesinin üstündeki şeyi çalıştıracak. Artık şu şalterden kurtulabiliriz. Hatta bakın şurada bayağı bir yumurta birikmiş. Bir 9 tane 16'lık alalım. Onları yukarı koyalım. Artık tek tek basmayacağım. Zaman kaybı olmasın diye. Bence bu jeneratörü bulmam iyi oldu. Çünkü diğer jeneratörü yapmak için kuvars gerekiyordu. Şimdi şu kısma geliyoruz. Yumurtalarımızı buraya koyuyoruz. Bakalım çalışacak mı? Çalışırsa çok işime yarar. Bir yerden sonra yumurta fırlatmayı keseceğim. Çünkü yoksa kasmaya başlayacak burası. Başlayalım. İttim. Evet, çalışıyor. Bakın döndükçe buradaki redstone gücü sayesinde hızlanıyor. Sonra burada başka bir redstone gücü oluşturuyor. O da redstone tozlarını çalıştırıyor. Kablolar gibi düşünün. Hatta şunu kıralım. Böyle yukarı çıkıyor. Ve işte burada da bunu çalıştırıyor. Tek tek böyle yumurtalar atıyor. Şimdi birazcık yavaş ama daha sonra ben bunu hızlandırmanın bir yolunu bulurum. Yani arkadaşlar. Şimdi bu sadece başlangıç. Böyle yaptım. Bu arada birkaç video sonra çok büyük bir projem var arkadaşlar. Adayı bir alt katmana taşımayı planlıyorum. Hatta iki kere alt katmana. Nasıl bir şey olduğunu anlayabilir misiniz bilmiyorum yani. Birazcık anlaması zor bir şey olabilir. Ancak anlatacağım ağacın üzerinde. Neyse. Bu arada ben soru soracağımı söylemiştim. Sorayım bu tavuk makinesi çalışırken. Soruyorum. Bir Skyblock'ta en önemli şey nedir? A. Elmas. B. Toprak. C. Fidan. Evet. Bunlardan hangisinin en değerli olduğunu yorumlardan yazın arkadaşlar. Doğru cevap verene kalp atacağım. Neyse biz devam edelim. Daha tavukçuklar çıkıyor. Bakalım. Hatta birazcık da taş kazalım. Böyle yapacağım ya, böyle daha rahat oluyor. Bu arada taş makinesinde şöyle bir özellik var. Böyle öbür tarafını da açarsınız. Ve taşlar öbür tarafa gider. Yok olmaz. O zaman daha mantıklı bence. Hayvanlarımız ne yapıyor? Merhaba. Hep de inek var ha. İnekleri kessem mi acaba? Yok ya, kesmeyeceğim. Ben elmas kıracağım. Elmas, elmas. Şöyle güzel bir elmas kıralım. Neyse, video biraz kısa geçmiş gibi geldi bana. Ama olsun. Videoyu birazdan kapatırım.
Bu arada video dışında herhalde böyle adada düzenlemeler yapalım. Bazı şeylerin yerini değiştirebilirim, bilmiyorum. Ya ama büyük projeler falan yapmayacağım. Adayı alt katman falan taşımayı da evi büyütmeyi video dışında yapmayacağım. Videoda yapacağım. Bu arada yarın yeni video getirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Benim de işlerim var çünkü. Yani hemen getiremem. Ama yarın yeni video gelebilir. O yüzden siz sadece bekleyin. Ve lütfen beni 100 abone yapın arkadaşlar. Kutlama yapacağız. Tamam. Neyse. O zaman bu videoluk bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız yorumlardan da kendinizi belli edebilirsiniz. Neyse. Şimdi bir başka videomuzun da sonuna geldik. Şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evde kalın. Mutlu kalın arkadaşlar. Bay bay.